Kocaeli Valisi Seddar Yavuz, on yedi yirmi üç Nisan tarihleri arasında Kocaeli'de gerçekleşen operasyonlarla ilgili sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Vali Yavuz'un verdiği bilgilere göre Kocaeli'de terörle mücadele kapsamında düzenlenen bir operasyonda bir kişi gözaltına alındı. Şahıs adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Kaçakçılıkla mücadele kapsamında ise yapılan yirmi iki operasyonda yirmi dokuz kişi gözaltına alındı. yirmi altı kişi tamamlanan işlemlerinin ardından serbest bırakılırken üç kişi tutuklandı. Uyuşturucu ile mücadele kapsamında altmış sekiz operasyonda doksan üç kişi yakalandı. Uyuşturucu ile mücadele kapsamında altmış sekiz operasyonda doksan üç kişi yakalandı. seksen yedi kişi tamamlanan işlemlerinin ardından serbest kalırken altı kişi tutuklandı. Çok miktarda uyuşturucu madde ele geçirildi. Yine aynı dönemde güvenlik güçlerince yapılan G B T kontrollerinde dört yüz doksan bir kişi gözaltına alındı. dört yüz altmış bir kişi serbest kalırken çeşitli suçlardan arandığı belirlenen yirmi beş kişi tutuklandı. Yapılan araç kontrollerinde dört yüz dört araç trafikten men edildi. elli dört kişinin ise sürücü belgesine el konuldu. Düzensiz göçle mücadele kapsamında ise kırk altı kişi yakalandı. doksan sekiz kişi ise sınır dışı edildi.